Bugün itibariyle en son İsrail'de dahil olmak üzere otuz bir ülkede koronavirüs görülmüş oldu. Ve şu an toplam vaka sayısı yetmiş altı bin yedi yüz yetmiş beşe ulaştı. Toplam ölen kişi sayısı iki bin iki yüz kırk dokuz oldu. Ölenlerin yüzde doksan dokuz nokta altısı Çin'de. Hastalığa yakalanıp iyileşenlerin sayısı da bu arada on dokuz bine yaklaştı. Koronavirüs Bilim Kurulumuz dün ve bugün İran gündemiyle iki toplantı yaptı. Ben de bizzat İran Sağlık Bakanı Sayın Said Namaki ile bir saat telefonda görüştüm. Hastalığın özellikle Kum kenti ve çevresinde görüldüğünü ifade ettiler. Diğer bölgelerde özellikle sınırımıza yakın Tebriz ve e, Batı bölgesinde görülmediğini özellikle ifade ettiler. Burada görülen vakaların da kaynak olarak yine Çin olduğunu, Çin'e gidip gelenlerle temas e, sonrası bu enfeksiyonun, salgının oluştuğunu ifade ettiler. İran'la özellikle bu dönemde kara hudut kapılarımızın Ağrı Gürbulak, Van Kapıköy, Hakkari Esendere ve buna ilave olarak Iğdır'dan Özerk Nahçıvan bölgesine açılan Dilucu sınır kapısında da tedbirlerimizi daha da genişleterek aldığımızı ifade ettim. Biz bu hudut kapılarımızda yirmi dört saat sağlık personeli bulunduruyoruz. Dün geceden itibaren İran'dan gelen bütün yolculara pasaport kontrolünden önce olmak üzere bütün yolcuları sağlık personelimiz sağlık kontrolünden geçirmeye başladı. Özellikle hasta olan, ateşi olan veya hastalık bulgusu olan yolcuları sınırdan içeri almamaya ve bunu dünden itibaren başladık. Biz bütün bunlara rağmen yine yirmi dört saat sağlık ekibimiz herkesi yine sağlık kontrolünden geçirerek uygulamamıza devam etmiş olacağız.